Sanırım şimdiye kadar gördüğüm en ucuz Avrupa ülkesiydi Sicilya. İtalya'ya bağlı Akdeniz'in en büyük adası. Yunan ve Roma uygarlıklarının izlerini taşıyan tarihi ve kültürü açıdan eşsiz bir ada. Mutfağı da bir o kadar zengin ve lezzetli. Ayrıca çok da ucuz. Şık bir restoranda altı euroya pizza olduğunu görünce gözlerime inanamadım. Her gün farklı bir şey denedim. Yemeği içmeyi seviyorsanız burası mutlaka aklınızda olsun. Market fiyatları da bir o kadar uygundu bu arada. dört gün Caltagirone bölgesinde kaldım.
Cheers.
Adanın güney kısmı. Bol dinlenmeli, yemeli, içmeli bir tatil oldu. Hamaratlığımı da göstermeyi ihmal etmedim tabii ki. Bahçede asma yapraklarını görünce dayanamadım. Yaprak sarıp pişirdik. Hatta dondurma kabına koyup sahile götürdük. Tam bir Türk işi oldu gerçekten. Malta Sicilya arası feribot ile sadece iki saat. Tatil boyunca arkadaşlarımızın evinde kaldık. Şimdilik bu evi yazlık olarak kullanıyorlar ama ilerleyen zamanda at çiftliğine dönüştürmeyi düşünüyorlarmış. Ve bu fikir çok hoşuma gitti. Hobilerini işe dönüştürecekler. Bu tatil sonrası ben de düşünmeye başladım açıkçası. Belki ileride benim de burada bir yazlığım olur diye. Neden olmasın? Manifest diyelim o halde. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.